Çok iyi denetlemeler var. Çok haddinde fazla yani. Bunu denetlerseler daha iyi olur.
4.17'de oldu. Evin içinde kaldık. Çıkamadık yani. Şükür dışarı çıktık. Evlerimizde sıfır hasar. Yani ondan sonra ikinci deprem bir sıralarında o çok şiddetli oldu yani. İnan ki 8 şiddetinde vardı. O Doğanşehir'i bu duruma o getirdi. Yani yıkılmayan evleri de görüyorsunuz. Dükkanlarımızı da yağma ettiler. Ha şurada benim dükkanım var. Yağma ettiler. Yani cız cıbıl kaldık. Şükür canımız sağ işte.
Ben Güneydoğru köyündeydim. Deprem 1.4'te vurdu. Normal hafif hasar vardı. Ama 1.5'ta verince bütün evleri yıktı, Doğanşehir'de yıktı. İki aşamada geldi deprem. Yani iki evimin ikisini de yıktı, mahvetti. Şimdi tütün kamında kalıyoruz.
Evimiz yıkılmadı da ilkinde hemen çıktık zaten. Annemin müstakil evi vardı. Oraya gittik. Gayet her şey yolundaydı. Binalarda da çok bir hasar yoktu. İkinci saat 1.30'a doğru oldu. Ondan sonra zaten bu binalar hepsi 1.30 ikinci depremde yıkıldı zaten. Yani ilk deprem olsaydı hiç canlı kalmazdı. Allah'tan yani ikincisinde yakalandılar ki gündüz vakti herkes evden çıkmıştı. Boşaltmışlardı evlerini.
Siz dışarıdayken mi?
Evin içindeydik aslında yine ama müstakil ev olduğu için kendimizi dışarı atmamız kolay oldu. Çok çok kötü. Belki basın o kadar bile göstermiyordur ama çok kötü. Çok. Çok. Bu müteahhitlerin hepsinin kellesini asmaları lazım ki bir daha böyle olmasın. Biraz içeride bırakırlar. Ondan sonra herkes gene aynı işine devam eder. Şu binalar daha yeni yapıldı ya. Yazık günah ya. Şu bina 4 yıllık bina ya. Ne diyeyim? Allah yardımcımız olsun. Hastalık başlayacak. Soğuk. Allah herkesin yardımcısı olsun.